Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. yirmi dokuz Temmuz Pazartesi, haftanın ilk iş günü. Gündüz Bursa At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan değerlendirmelerimi paylaşacağım. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi sizlerden rica ederiz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olarak da bize katkıda bulunabilirsiniz. Birinci koşuyla birinci altılı Bursa'da saat on dörtte başlayacak. üç yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metrelik yarışında yedi isim mücadele ediyor. Favorimiz üç numaralı Big Sadler Muhammed Mir Bilgin ne olacak? Son güzel ikinciliğiyle rakip olarak kendisine son yarışına inanmadığım dört numaralı Prens Hallo Apranti Berkant Gökçe ile elli dört kiloyla uyumlu aprantisiyle yazılır. Daha sonra ekürlerden beş numaralı Şen Akyüz, Nurettin Şen devamlı jokey ile ve altı numaralı King Aral Kadir Tokaçoğlu ile üç, dört, beş, altı birinci koşu için sıralamam. Bursa'da ikinci koşu iki yaşlı İngiliz taylarının bin üç yüz metre mesafeli yarışı. beş ismin mücadelesi yarış yaşamlarına genelde başarıyla başlamış. Birincilikler elde etmiş beş tane tay bir araya gelmiş. Burada biz bir tek tercih yapmak istedik. O da iki numaralı Prens Levent. Ali Yıldız'la üçte üç yapmıştı Kocaeli'nde. Bursa'da ilk start olacak ama ben kazanabileceğini düşünüyorum. Tekimizdir. Birinci altılar için ikinci koşuda iki numaralı Prens Levent. Üçüncü koşu satış koşusu. üç yukarı İngilizler iki bin yüz metre mesafeye çıkıyorlar. Burada ben iki at arasında kaldım. bir numaralı Emin Baba Ali Yıldız, iki numaralı Bianco Bekir Mert Mırık. Bu iki safkandan biri muhtemelen kazanır ama şu an için tek atamadım. Zaten handikap puanı olarak da diğer rakiplerinden bir hayli ayrılmış durumdalar. Ee, son dakikaya kadar bu iki safkandan birini tek atma konusunda düşüneceğim. Şimdilik ama bir ve iki diyorum üçüncü koşu için. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat on beş otuzda başlayacak. İki yaşlı İngiliz taylarının bin üç yüz metre mesafeli bir yarışı. sekiz ismin mücadelesinde favorimiz sekiz numaralı Şen Madenci Nurettin Şenli. Daha sonra burada rakip olarak bir numaralı Excellence Muhammed Miri Bilgin. iki numara Hoşenstrom burada Mahmut Turan. üç numara Strom Digor Mehmet Akyavuz ve yeri olanlar yedi numaralı Red Valentin Mehmet Salih Çelik. Sıralama bu yarış için Bursa'da ikinci altının başlangıcı sekiz, bir, iki, üç, yedi. Beşinci koşu ise kısa vade sekiz, üç yaşlı Arapların bin iki yüz kumluk yarışı. Bu yarışta dört numaralı Edis Barış'la baş-, başlıyorum. Özcan Yıldırım idaresinde İstanbul, Ankara, Kocaeli yapan bir safkan Kabakum sentetik denedi. Arada starttan tereddütlü çıkıyor fakat ilk defa koşuya Bursa pistinde, e, kum piste yatkın orijiniyle ilk atımız. Rakip olarak kendisine, e, dört numaranın arkasından, e, Bu arada dört numaralı Özcan Yıldırım var. Rakip olarak beş numaralı Fennan Mehmet Salih Çelik'le, sekiz numara Sürertay Muhammed Mirbilgin'le yazılması gerekli. Sürprizi de iki numaralı Alaaddin'den beklerim Selim Kaya ile. Sıralama dört, beş, sekiz, iki şeklinde oluştu. altıncı koşuya geçtiğimizde kısa vade altı Domaniç koşusu, dört yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Bu koşuda ise on bir ismin mücadelesinde favorimiz yedi numaralı Neverland Selim Kaya ile rakip olarak üç numaralı Kaşıkçı Bey Özcan Yıldırım, on bir numara Melih'in İzi Mehmet Akyavuz ve son olarak da dokuz numara Ekürler'den Sultan Nene Vedat Abiş. Sıralama yedi, üç, on bir ve dokuz şeklinde oluştu altıncı koşuda. yedinci koşu ise handikap on beş üç yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Dişlerin arasındaki bu mücadele iki bin metrede favorimiz Ekürler'den sekiz numaralı Cloud Hill olacak Nevzat Avcı'yla. Rakip e, altı numaralı Cloud Hill'e rakip olarak dört numaralı Alagidin Muhammed Mirbilgin ve iki numaralı Uygur'un kızı Özcan Yıldırım diyoruz. altı, dört ve iki sıralamamız bu şekildedir. sekizinci koşu şart üç, üç yaşlı Arapların bin dört yüz kum yarışı. Burada iki numaralı Fedakarım Apranti İbrahim Sefa Söğüt'le banko olarak tutuyoruz. Bu safkanı rakiplerinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tekimizdir ikinci altılar için iki numaralı Fedakarım. Son koşuya geldik. Handikap on beş dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kuma çıkıyorlar. on dört ismi mücadelesinde e, burada üç ekürü avantajıyla sekiz numaralı Ezrebi ile başlayacağız. Mahmut Bağ aprantisiyle ki son üç yarışında kazandı. Ekürüsü Aldarşah da iyi bir isim bu arada. E, rakip olarak kendisine bir numara Alaçatı Ağası Apranti Cem Altun'la yazdık. üç numara İşseven Muhammed Mirbilgin ve beş numara Rigel Onur Öztürk. Sıralama sekiz, bir, üç, beş şeklinde oluştu. Son koşuda Bursa'da. Böylece Bursa tahminlerini hızlı bir şekilde dokuz koşuyu sizler için yorumladık. Son karar tabii ki sizlere ait, bizim fikirlerimizle aynı düşüncede değilseniz değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Bu videonun arkasından akşam Elazığ tahminlerimiz de yine kanalımızda olacaktır. Bizleri dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkürlerimizi sizlere sunarız. Onun dışında beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dileriz.